Selam arkadaşlar, hanımefendiler, beyefendiler, kardeşlerim. Ben Ramazan Ataş. Kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videomuzda sizlere güzide şehrimiz Sakarya'mızın Sapanca Kırkpınar'da her yıl Büyükşehir Belediye'miz tarafından düzenlenen peyzaj, süs bitkileri, bahçe sanatları ve ekipmanları fuarını anlatacağım. Hazır mıyız arkadaşlar?
Her biriniz ülkemizin muhtelif yerlerinden gelip şeref verdiğiniz hemen hemen iki yüzün üzerinde katılımcıyla burayı renklendirdiğiniz bütün katılımcılara tekrar şükranlarımı arz ediyor, hoş geldiniz diyorum.
Buraya geldiğinizde muhteşem bir atmosfer sizi beklemekte. Gölün hemen kenarında bulunan bu yerde harika vakit geçireceksiniz. altı dokuz Eylül iki bin yirmi üç tarihinde faaliyet gösterecek olan fuar merkezine sizler de gelip katılım sağlayabilirsiniz. Fuar alanında proje tasarım ve uygulama yarışması düzenlenecek olup konferans salonu bulunmakta. Fair Cafe, V I P salon, konuk odası, basın odası, gözetim odası, workshop alanı V C mescit bulunmaktadır. Yine fuar merkezinde iki yüz civarında kurum ve işletme standı açmış bulunmaktadır. Birbirinden güzel süs bitkilerinden gözlerinizi alamayacaksınız.
А вот это что, это ж А, это короче, они сами делают. Я вчера был. У меня вот такая лагерстремия своя. Вот, как с, с, с Вардане, да? Да. Вардане. Правда, я ее подсушиваю иногда. Ну, это нормально.
Ama abi bir şey diyeyim, bu hangi tamirci olsa?
Neylerin
Geldi?
Derken. Şimdi sağ, şimdi sağ sol gel, soldan mı?
Bahçe düzenleme ekipmanları da mevcuttur. Bunları da rahatça görebilir, bilgiler edinebilirsiniz, bilgiler alabilirsiniz.
Burayı anlatmak gerçekten çok zor. Ancak burayı gözünüzle görerek yaşayabilirsiniz. Bu ana siz de şahitlik edebilirsiniz. Arkadaşlar, bu fuar merkezi anlatılmaz. Ancak yaşanabilir, görülebilir. Mutlaka siz de buraya gelip görmelisiniz. Bu tarz videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilir, bizleri desteklemek için videolarımızı beğenebilirsiniz. Şimdiden hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.